Aile tanışmasına beraber hazırlanıyoruz. Şimdi ben öncesinden güzelce cildimi nemlendirdim. Güneş kremimi sürdüm. Makyajı cildimi hazırladım ve şimdi makyaja geçiyorum. Çok bir şey yapmayacağım zaten. Sadece atıcıyla kaşımı boyamıştım da. Kaşımı boyadım, alerji oldu ve buralarım yandı. Onları kapatacağım sadece. Bir de şöyle gözümün üstüne. Gözümün altında süreceğim ama onu aldıktan sonra. Şöyle şu beynimi hiç sevmiyorum. Beynimi de kapatıyorum. Şöyle birkaç tane beğenmediğim yerlere uygulayacağım. Şöyle yapacağım. <laughs> Çok kötü gözüküyorum şöyle. Şimdi bunları dağıtayım. Şimdi siyah bir elbise giyeceğim. Bir şey yapmayacağım. Sadece ışıltılı bir göz farı, siyah maskara tarzı bir makyaj. Yani çok şey değil aslında. Çok heyecanlıyım kızlar. Limandalar, gelmek üzereler. Daha doğrusu yani uçağa binecekler daha ve ben daha yeni makyajımı yapıyorum. Daha saçımı düzleştireceğim. Bizim uzak mesafe ilişkisi olduğu için aile tanışmamız birazcık böyle geç oldu. Emir'le biliyorsunuz uzun zamandır beraberiz ama ailelerimiz henüz tanışmamıştı. Çünkü uzak mesafe ve artık zamanı geldi. 2 gün sonra da nişanımız var. Allah nasip ederse inşallah. Bugün de aile tanışması olacak. Annem babam ayrı olduğu için ilk annemlerle beraber bir tanışma gerçekleşecek. Yarın da babamlarda bir tanışma olacak. 2 gün içinde ayrı kombin yaptım. 2 gün içinde ayrı bir hazırlanma olacak. O yüzden bu ilk gün olduğu için çok heyecanlıyım. Bugün siyah bir elbise giyeceğim. Emir de siyah gömlek giyecek. Beraber uyumlu olalım diye. Yarın da lacivert bir elbise giyeceğim. Ve Emir de lacivert bir gömlek giyecek. Böyle uzaktan da olsa birbirimizi uyumlu bir kombini hazırladık. Heyecandan mideme öyle bir ağrılar girdi ki şu an. Çok heyecanlandım. Bu anı yaşamış kızlara bir sorum var. Özellikle böyle nişan evresinde olan ya da daha önce nişan evresini geçirmiş kızlara bir sorum var. Kızlar böyle hazırlık sürecinde bir ayrı bir sinirli, ayrı bir gergin olduğunuz anlar oldu mu? Yani benim çünkü full gergin ve sinirli geçiyor da. Yani bilmiyorum, bu süreçte ben o kadar gergindim ki yani etrafı sürekli agresif, stresten midir artık bilmiyorum ama sürekli agresif ve sürekli sinirli bir şekilde etrafıma yansıtıyordum. Bu süreçte böyle olanlar var mıydı acaba, yoksa ben tek miyim bu konuda? Öğrenmek istedim, merak ettim gerçekten. Kaşlarım Mahmut amcalara benzedi. <laughs> Şimdi çok fazla sürdüğüm için şöyle tarakla biraz dağıtıyorum. Şimdi siyah elbise giyeceğim için gözlerimin üstüne acaba böyle hafif turuncumsu şöyle parlak bir şey var. Şöyle göstereyim. Bundan mı geçsem? Keşke şu anda bana cevap veriyor olabilseydiniz. Çok kararsızım nasıl bir makyaj yapacağım hakkında. Ben bunu süreyim ya. Kızlar çok heyecanlıyım kızlar. Bunu birazdan dağıtacağım. Bu böyle durmayacak tabii ki. Ben bunu dağıtayım, geleyim. Eyeliner çekecektim ama sonra vazgeçtim. Göz kalemiyle hafif bir